Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ekrana dokunulmadığı zaman belli bir, belli bir süre sonra ekranın kararmasıyla ilgili projemizi gerçekleştirmiş olacağız. Ekranda gözükmesi için bir tane buton ekledik ve iki tane timer timer'ımız var. Bir tane de variable'ımız var. Variable'ımızın ismi touch count variable'ı. Timer'larımızdan bir tanesine gelelim. Bu timer'larımızdan bir tanesi touch count variable'ının değerini okuyup bir artırıp tekrar set ediyor. Aynı zamanda touch count'ın e, değerini kontrol ediyor. Touch count'ın değeri on sa ben burada ekranın kararma süresini on saniye olarak belirledim. Eğer siz isterseniz bunu yirmi saniye, otuz saniye gibi kendi ihtiyacınıza göre belirleyebilirsiniz. Bu timer'ın e, intervali ise birdir. Yani bindir. Saniyede bir çalışır. İkinci timer'ımıza gelelim. İkinci timer'ımız da aslında ekrana dokunulup dokunulmadığını kontrol eden timer'dır. Ben bunun intervalini biraz daha hızlı tuttum. yüz milisaniye olarak tuttum. Yani dokunduğum anda böyle hemen ekran açılsın diye. Bu timer'ın içerisinde de isTouch şeklinde bir fonksiyonumuz var. IsTouch fonksiyonu şu şekilde çalışır. Eğer dokunma işlemi, ekrana herhangi bir dokunma işlemi algılanır ise isTouch fonksiyonu değerini true olarak gönderir. Dokunma işlemi olmazsa false olarak gönderilir. IsTouch fonksiyonu true olduğu durumda var set i fonksiyonu ile touch count'unu sıfırlıyoruz ki diğer timer'ımız diğer timer'ımız dokunma işlemleri yapılırken, dokunma işlemleri gerçekleştirilirken kapatmasın, ekranı kapatmasın diye. Aynı zamanda bu fonksiyonun içerisine backlight set yüz, yani ekran parlaklığımızı yüzde yüz olacak şekilde ayarladık. Bu şekilde ekran karartma işlemini yapabilirsiniz. Ekran koruyucu olarak kullanabilirsiniz.